Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. Resident Evil 4 Remake serimizde yine birlikteyiz. Bu bulmaca videomuzda şu anda gördüğünüz bu bulmacanın çözümüne bakacağız. Nasıl çözüldüğünü, daha doğrusu doğru şekilde elde etmek için nasıl çevireceğimize bakacağız. Fakat tabii bunu yapmadan önce bunun 3 tane parçası var, kayıp parçası var. O parçaların nereden bulunduğuna, nasıl alındığına önce bir ona bakalım. Ardından da buraya gelelim. Birinci parçayı buradan alıyoruz. Güvenli bir yerde bu kutunun içinden çıkıyor. Tüccarın, satıcının olduğu odada. Zaten atış talimi yaptığımız yerde şurada, sandık da burada. Bunun içinden ilk parçayı almış oluyoruz. İkinci parçası da burada. Balık çiftliğinde. Şöyle. Burası çok meşakkatli bir yer. Dolayısıyla yol bu taraflardan geldiğimizde şuradan çıkmak zorundayız. Şu şekilde izleyeceğiz. Şuradan atlayıp şöyle alttan buraya geçeceğiz. Ancak o şekilde alabiliyoruz. Diğer tarafları kapalı. İkinci parçayı da bu şekilde sahip olmuş oluyoruz. Üçüncü ve son parçayı dördüncü bölümde göl bölgesinde, yani dördüncü bölüme geçtikten sonra tam olarak buradan alıyoruz. Tabi buranın bir koşulu var. Şu kapının açılması gerekiyor. Bu kapının açılması için de şu puzzle'ın çözülmesi gerekiyor. Bununla ilgili diğer videomuza bakabilirsiniz. Bulmaca videomuza bakabilirsiniz. Son parçayı da bu şekilde almış oluyoruz. Üçüncü ve son parçayı buradan aldıktan sonra kayıya biniyoruz ve tekneye, bulmacanın olduğu yere, iskeleye çıkıyoruz. Parçaları temin ettikten sonra buraya getiriyoruz. Etkileşime geçip onları yerleştiriyoruz. Şimdi bunları nasıl yapacağımıza bakacağız. Temelde 1, 2 ve 3 tane yön var. Yani sol, sağ ve üst olmak üzere. Oyunun zorluğuna göre tabii ki bunun çözümü değişiyor. Biz standart zorluğa görsel olarak ele alacağız. Standart zorlukta sol tarafı bir kere döndürüyoruz. Üst tarafı da bir kere döndürüyoruz ve şeklimizi elde etmiş oluyoruz.
Ödülümüz de bu olmuş oluyor. Evet oyun severler, böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.